Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Bu aralar sık sık paylaşımlar yapan Erkan Meriç ve Biricik sevgilisi Yağmur Öztürk'ün muhteşem görüntülerini, göz alıcı karelerini Esra Lingiz video görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz olacak sizler için. Oldukça güzel kareleri paylaşacağız. Bu güzel çiftimizin yeni görüntüleri gelecek ve sizler de hayranlıkla izlemeye devam edeceksiniz. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk güzelliği, karizmatikliği ile her zaman baş döndüren çiftimizin Yine muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik